Kendin Yap. İki sayfanın tamamına kalın turuncu bir çerçeve yapılmış. Yazılar ve resimler içteki beyaz kısma karışık bir şekilde yerleştirilmiş. yirmi ikinci sayfanın sol üst köşesinde kanatlarını yanlara açmış bir kuş çizimi var. Kuşun kanatlarının uçları açık mor renkte, gagası da aynı renk. Kuş başlığa doğru bakıyor. Kuşun kanadının kenarlarında turuncu renkte kesikli bir çizgi sayfanın farklı yerlerine dolanarak diğer sayfaya geçiyor. Yazının tamamı bu kuşun alt tarafına yerleştirilmiş. Başlık turkuaz ve pembe renk olan iki renkte yazılmış. İlk iki kelime farklı punto ve karakterlerde. Başlığın hemen altında başka bir kuş duruyor. Mavi tonlardaki bu kuşun bir kanadı yazıyı gösteriyor. Sayfadaki kalın kesik çizgi bu kuşun etrafından dolaşıyor. Altta sol köşeye yakın bir ağaç dalı üzerinde kuş yuvası bulunuyor. Çatısı mavi ahşap kuş yuvasının ön tarafta kapısı görünüyor. Yuvanın bulunduğu yeşil ağacın yaprakları yuvanın iki yanından görünüyor. Yuvanın yan tarafına büyük, mor ve yuvarlak bir zemin yerleştirilmiş. Zemin içinde beyaz ve siyah renkte yazılar var. Kesikli turuncu çizgi bu yuvarlak üzerinden diğer sayfaya geçiyor.
Minik dostlarımıza yemlik yapıyoruz. Bu güzel yaz günlerinde kuş seslerini dinlemek, bir ağaçtan diğerine uçuşlarını seyretmek ne kadar keyif verici değil mi? Parklarda, bahçelerde oyun oynarken kuş cıvıltıları da bizlere eşlik eder. Onları seyretmek kadar beslemek de bizlere huzur ve mutluluk verir. Minik dostlarımızın kolayca yem bulmalarına sizler de yardımcı olabilirsiniz. Hem de evdeki atık malzemelerin geri dönüşümüne katkıda bulunarak. Evinizdeki birçok malzemeden onlar için yemlik yapabilirsiniz. Bu sayımızda evinizde kolaylıkla bulabileceğiniz süt ya da meyve suyu kutularından ağaca asılabilen kuş yemlikleri yapmayı öğreneceğiz. Onları bahçenizdeki ya da parklardaki ağaçlara asıp kuşları gözlemleyebilirsiniz. Gerekli olan malzemeler: süt ya da meyve suyu kutusu, makas, boya ve fırça, süsleme malzemeleri, düğme, pul, resim, deniz kabuğu vesaire, kuş yemi.
yirmi üçüncü sayfanın sağ üst köşesinde yeşil bir ağaç dalında mavi bir kuş bulunuyor. Ağaç dalında dört adet iri yeşil yaprak var. Kuşun iri beyaz gözlerinin ortasında siyah göz bebekleri sayfanın ortasına doğru çevrilmiş. Sayfada farklı renk tonlarında yuvarlak zeminler, bu zeminlerin içinde de bir kutunun farklı aşamaları bulunuyor. En üstteki kutunun kenarında yuvarlak bir çizgi içinde pembe olarak bir yazı yazıyor. Açık yeşil zeminin içinde üzerinde süt yazan beyaz mavi renklerde uzun bir kutu var.
Yuvarlağın altında görselle ilgili açıklama şu şekilde.
Öncelikle bir süt ya da meyve suyu kutusu buluyoruz.
İki numaralı yuvarlağın üzerine ağaç dalının bir yaprağı da değiyor. Açık mavi yuvarlak zeminin içinde süt kutusu tamamen beyaz görünüyor. Zeminin sol alt tarafında yazı şu şekilde.
Kutumuzu istediğimiz bir renge boyuyoruz ya da kağıtla kaplıyoruz.
üç numaralı zemin, üstteki kuşun hemen altına kenara doğru yerleştirilmiş. İçindeki kutu resminin alt kısmına büyükçe kare şeklinde bir giriş açılmış. üç numara zeminin alt kısmında. Bu kısmın açıklamasında şunlar yazıyor.
Boyadıktan sonra örnekteki gibi makasla kesiyoruz.
dört numaralı zemin sağ alta doğru yerleştirilmiş. Kutuyu bu sefer rengarenk boyanmış olarak görüyoruz. Çatı kısmı kırmızıya boyanmış. Altında farklı renklerde küçük çiçekler ve büyük sarı bir kuş görünüyor. Kutunun alt kısmına kapı olarak kesilmiş çerçevenin etrafına morla çerçeve yapılmış. Bu bölümün yazısı
Ardından kutuyu dilediğimiz şekilde süslüyoruz.
dört numaralı yuvarlağın altından ilk sayfadaki kesik kalın çizgi geçiyor ve hepsinden daha büyük olan beş numaralı yuvarlakta son buluyor. Bu yuvarlağın içi tamamen bir fotoğrafla kaplanmış. Fotoğrafta dört numaradaki kutuyu içinde yemle ağaç dalına asılı olarak görüyoruz.
Kapak kısmına bir delik açıp ip geçiriyoruz. İçine de kuş yemimizi koyup en yakın ağaca asıyoruz.
Sayfanın sağ alt köşesinde başka bir kuş duruyor. Kırmızı pembe tonlarındaki bu kuşun alt kısmı sarı, gagası mor renkte. Yerde duran kuş gözlerini arkasına doğru çevirmiş, beş numaranın yazısına doğru bakıyor.